Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. FM 23'ün 24 şeklinde yenilenmiş kadrosuyla Galatasaray'ın ikinci sezonuna başlayacağız. Bu Galatasaray'ın 12. bölümü. Evet, bir FM 23 oynuyoruz fakat Galatasaray'ı ve rakipleri Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon'u yeni sezonda yeni kadrolarıyla hepsini güncelledim. Bir paket indirmedim. Genelde paket indirdiğimde ilerleyen dönemlerde oyunda database hataları alabiliyoruz. Bu riski almak istemedim. Oyun içi editörle sözleşmeleri, bonservis bedelleri dikkat edilecek şekilde hepsini güncelledim. Örnek veriyorum, Davinson Sanchez kadroda, Ndombele artık kadroda, Kaan Ayhan bizde, Tete sağ açıkta, aynı zamanda Wilfried Zaha, Hakim Ziyech ve artık bonservisi alınmış Icardi gibi oyuncular kadromuzda. Cedric Bakambu ve Kerem Demirbay'ı da unutmayalım, tabi onlar da var. Bakalım bu ikinci sezonda biz ve rakiplerimiz neler yapacak? Bizler tabii ki Şampiyonlar Ligi şampiyona yolu ikinci öneleme turundan başlayacağız. Rakibimiz belli oldu, Brøndby. Yakında hazırlık maçları programa kendiliğinden girer. Hazırsanız hızlı bir şekilde Şampiyonlar Ligi ikinci öneleme turuna koşar adımlarla gidelim. Artık zaten herhangi bir transfer yapmayı da düşünmüyorum. Çünkü sezon bitmeden anlaştığım birçok oyuncu var. Daha bunlar gelecek. Maliyetler, bilançolar biraz şaşmış durumda. Mali durum sıkıntılı tabii ki. Çok iyi oyuncular geliyor ama ne yapacağım ben de bilmiyorum. Bakalım, düşüneceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane oyuncu gelecek ve bunlara bonservis ödemeyeceğiz. Sadece Roningen Jorgensen adlı oyuncumuz zaten bizde kiralık ama o da seneye gelecek. Şu an hala bizde kiralık olarak oynayacak. 10 gün sonra 6 tane daha yabancı oyuncumuz gelecek. Şu kaleciden belki vazgeçebilirim. O da Ocak 2024'te gelecekmiş. Vazgeçme şansım var mı? Yok. 5 tane oyuncu gelecek 10 gün sonra. Sezonda zaten 4-5 gün içerisinde açılacak. Antrenmanlara başlayacaklar. Nelson'un transfer iddiaları ciddileşiyor. Transfer listesine de koymamıştım ama Bundesliga'dan birçok takım izliyor. Olympiakos izliyor ve düşük ilgide olanlar ise Olympique Lyon ve Lille takımları. Mantıklı bir teklif gelirse düşünebilirim. Beknaz'a teklif yapılmış. Beknaz'ı elden çıkarmak istemiyorum açıkçası. Eğer kiralık almak isteselerdi düşünebilirdim. Evet, Victor Nelsson'un zaten gördüğünüz gibi bir serbest kalma maddesi var. İsteyen serbest kalma maddesini öder dedim. Fernando Muslera'yı izleyen var ya. Inter, Udinese ve Amerika takımı FC Amerika. <laughs> Bir Meksika takımı. Fernando Ortiz, FC Amerika'nın teknik direktörü. Hiç aynı takımda oynamamışlar hiçbir zaman. Muslera'yı satacağımı düşünmüyorum. Batshuayi Rennes kiralandı. Tabii ki çok büyük bir oyuncu havuzu oldu bütün takımlarda. Fenerbahçe'nin de kadrosunu düzenledik. Kaptan Miyazaki olmuş, şaşırdım. İkinci kaptan da Luan Peres. Pedro yok zaten. Zaten Pedro'yu verdik Gremio'ya. Batshuayi verirken biraz düşünseydiniz. Ama hiç açıkçası umurumda da olmaz. Sonuçta Fenerbahçeli de olsam artık bu oyunda benim Fenerbahçe rakibim. Muhtemelen Edin Dzeko ile Umut Nayir'i düşünüyorlar. Başka da forvet kalmadı onlarda. Barış Sungur'un fırsat bulabileceğini düşünmüyorum. Sakaryaspor'la Tuzla Spor, 1461 Trabzon, Manisa Futbol Kulübü, Adana Spor, Rize Spor. Temmuz ayı bol bol maçla geçecek. Galatasaray yönetimi 4,5 milyon euro ilave para aktardı ve bizi kayyımdan kurtardı. Yani eksi 30 milyon eurodayız. Yani 75 milyon euro harcandı, 54 milyon euro kazanıldı ki bunların sadece 3 milyon eurosu gerçek hayata bağlı. Sezon açıldı. En hazır gelen isimler Mertens, Nelson, Torreira, Sacha Boey ve Sergio Oliveira. Icardi'nin sakatlığı haliyle hala devam ediyor ama az kalmış. 2 hafta daha bekleyeceğiz ve Temmuz'un ortasından itibaren Icardi sezona kendini alıştırmaya başlayacak. Sezon öncesi takımla bir karşılama konuşması yapalım. Bu sezon ligdeki hedefimiz yine şampiyon olmak. Herkes de zaten hemfikir. Ben de bunu duymak istiyordum. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde elimizden geleni yapalım, iyi bir performans gösterelim dedim. Hedefi yeterince yüksek tutmadınız dedi. Çok sevindim bu tepkiye. Hedefi yükseltmek istiyorum dedim. Çıtayı yükseltmenizden son derece memnunum dedi Tete. Elinizden geleni yapıp tam kapasite oynarsak çok iyi bir sezon geçireceğimizi düşünüyorum dedi. Gerçekten çok memnun oldum bu tavrınızdan dolayı. Başka da bir şey yok. Disiplin yönetmeliğine sizler karar verdiniz. Ben karışmadım. Gayet güzel bitirdik toplantımızı. Kısa ama etkili oldu. Evet, takımın gözü yükseklerde. Yani Şampiyonlar Ligi'nde hiçbir hedef göstermeden elimizden geleni yapalım dediğim an <laughs> bozuk attılar. Hoşuma da gitti yani. Demek ki bir yıldızlar kadrosu artık kuruldu diyebileceğiz. Allah Allah. Hamza Akman'a ilginç teklifler geldi ya. Geri alırım ama. Kabul etmiyor. Kesinlikle geri alırım. Kabul etmiyor. Hay hay. Veremem yani. Oynatmayı düşünüyorum arada bir de olsa. Veririm ama geri alma hakkı bende olacak. Hamza gitmek istediğini söyledi. Bakalım bu ön şartımızı kabul edecek birileri çıkacak mı? Evet, Hamza açıkçası sözleşme bitince gideceğini söyledi. Bayağı bir takım teklifte bulundu zaten. Kime gitmek istiyorsa gitsin bakalım. Gelişebilecek mi? Gelişirse geri alacağız. Vay be, Hamza'yı bir çırpıda aklını çeldiler. Bizim Türk oyuncuları bünyede tutuyor olmamız lazım ama işte tutamıyoruz. Gitmek istiyorlar. Ne yapalım? Hamza'ya teklifler hala akıyor.
Gümbür gümbür 5 tane yeni transfer geldi. Çerendur, Hannoa Massengo, Reis Nelson'u biliyoruz. Paul Vaneke'yi de biliyoruz. Manor Solomon'u herkes biliyor. Çerendur ve Hannoa Massengo yeni ve dikkat çekici isimler. Tabii ki Muslera bütün yeni transferleri karşılayacak isim oldu. Artık havalimanında yatar bir gün. Vay, bakan bu 2 gol atmış Kongo'da. Sasha Boey'e çok kötü teklifler geldi. Lütfen futbolcumun aklını karıştırmayın. Ona ihtiyacım var. Fenerbahçe'den Osayi Samuel de Everton'a kiralandığını gördük. 3-4-2-1 ile oynuyor. Çok ilginç. İleriye Melih'i koymuş. Neyse devam edelim. Ve Icardi takımla çalışmalara başladı. Temmuz'un ortaları bekliyordum. Temmuz'un ilk haftası biter bitmez sahalara döndü. Şimdi ilk hazırlık maçına bizimkiler bir çıksın. Bildiğiniz üzere ben hazırlık maçlarını yapmıyorum. 4-0 galip gelmişiz. Tete, Mario Icardi, Sergio Oliveira ve Halil Dervişoğlu'nun golleri var. Asistlere bakacak olursak Ndombele, Manor Solomon, Kerem Aktürkoğlu ve Reis Nelson. İlginçtir ki maçın adamı da 7.6 ortalama notuyla Muslera olmuş. Aynı puanı Nelson'la paylaşmışlar. Reis Nelson'la. Victor Nelsson'la değil. İkinci hazırlık maçımıza da çıkalım. Rize Spor'la. Wow, bu maçta 3-1 yenilmişiz. Tek golümüzü Icardi atmış. Olabilir böyle şeyler. Yolumuza biz devam edelim. 2 gün sonra zaten Sakaryaspor deplasmanında bir hazırlık daha maçı yapacağız. Yalnız bu hazırlık maçlarının bu şekilde deplasmanlarda olması hoş olmamış. Sergio Oliveira 31 yaşında. Çok düşük fiyat ya. Ben bu fiyatı satsam ne, satmasam ne. Ama maaşa bakın, 5 milyon euroya yakın maaş. Şöyle yapalım. 15 milyon euroya kulüplere öner diyelim. Hamza da Wolves'a gidiyor. O kadar kulüp istedi ama o Wolves'u seçti. Olası müthiş parlamasında ise satın alma hakkı 2,5 milyon euro bedelle bizde. Tabii ki Wolves'un Hamza Akman'ı bırakmadığı sürece. Sakaryaspor'da 1-0 yenilmişiz. Herhalde yorgunlar, yeni bir takım. Ondan olsa gerek. Biz devam edelim yolumuza. Bunlar sorun değil. Sonunda Watford'dan Sergio Oliveira için bence iyi bir teklif geldi. Orta sahamız çok kalabalık. Oynatacağımı da düşünmüyorum Sergio Oliveira'yı artık. Kerem Demirbay var, Mansberg var, Jorgensen var, Massengo var, Ndombele var. Ve 31 yaşında. Yani bence satmak mantıklı olacak çünkü 5 milyona yakın 4,5 milyon euro maaşı var. Hem 6 milyon kazanacağız hem 4,5 milyon vermeyeceğiz. Oliveira'ya artık veda etme vakti bence geldi. Ya ben Mertens'i de oynatmayı düşünmüyorum mesela artık. Onunla da vedalaşmam gerektiğini düşünüyorum. Çok fazla maaş yükü var. Hazırlık maçlarında döktürüyoruz. Rize'ye 3-1 yenildik. Sakarya'ya 1-0, Manisa'ya da 1-0 yenildik. Şimdi Tuzla'yla hazırlık maçımız var. Bakalım Tuzla deplasmanında hazırlık maçında neler olacak? <laughs> O da 1-1 bitti.
Mertens penaltıdan atmış golünü. Şampiyonlar Ligi ikinci öneleme turu için takımımızı seçelim. Daha sonra da idare edecek teklifler geldi. Düşünmüyorum kendisini oynatmayı. O yüzden satılığa koydum. Zaten finans fena halde sıkışmış durumda. Artık son hazırlık maçımıza doğru gidiyoruz. Evet, bari son hazırlık maçımızı iyi bir sonuçla kapatalım. <laughs> O da 1-1 bitti. 90+2'deymişiz golü. Golü atan oyuncumuz da yakında bizimle vedalaşacak olan Mertens. Yani takımda durumlar cacık gibi gözüküyor. Ama lig ve Şampiyonlar Ligi başladığında her şey değişebilir. Bunlar bence ölçüt değil. Romba'yı geçersek Sparta Prag'la maç yapacağız. 3. tur olarak. Tamam, Abaldo'yu 250 bin euroya satıyoruz. Müthiş bir performans patlaması yaparsa 2,5 milyon euroya geri alabileceğiz. Ve işte o beklediğimiz maça geldik. Şampiyonlar Ligi ikinci öneleme turu. Vay be. Sporting Muslera'nın fiyatını sormuş. Ben bakmadan yönetim direkt reddetti. Biz hazırız. İlk maçtan halletmeyi istiyoruz. Tamam, biz bu kadroyla hazırız. İlk maçtan halledelim şu işi. Sonra rahat edeceğiz. Her şeye hazırız. Farklı bir galibiyet istiyoruz. Ve Şampiyonlar Ligi müziğiyle karşı karşıyayız. Maç başladı, bakalım neleri göreceğiz. Hazırlık sürecinde tatmin etmeyen bir Galatasaray vardı. Evet, ilk hatamızı 14. dakikada izleyeceğiz. Tete, Ndombele'den sol tarafa Abul Fatu. Sıfıra kadar indi sayılır. Ndombele'ye geri döndü. Demirbay bomboş. Kerem'den seken topu yine Kerem tamamlıyor. Kerem Demirbay'ın şutu sekti kaleciden. Kerem Aktürkoğlu tamamladı. Avrupa'daki ilk golümüzü Kerem'lerle attık. Dakika 17. Oscar topu kaptı. Tete ilerliyor şimdi. Çok güzel bir pas. Icardi kaleciyle karşı karşıya. Mükemmel bir gol. Icardi <laughs> ben geldim tekrar dedi ve açılışı yaptı. Dakika 32'ye girdik artık. Ortaya uzaklaştırdık ama bir daha geldiler. Heh, güzel. Boğa'yı aldı. Sağ kanattan yardırıyor şimdi. Ah, kötü bir pas. Yerini bulmadı.
Tekrar indirdik topu. Kerem Demirbay iyi bir pas olmadı. Ndombele şimdi düzeltti. Icardi, Kerem Aktürkoğlu, Oscar Gloukh. Oscar Gloukh. İlk yarım saatte skoru 3-0 yaptık. Dakika 34. Sacha Boey aldı. İleriye rastgele vurdu açıkçası. Alalım bu topu. Alamadık. Muslera elinden kaçırdı. Eyvah. Sanchez son anda uzaklaştırdı ama offside'miş pozisyon. Dakika 42. Kerem'in ortası, uzaklaştırılan top. Rakibin önünde kaldı Riveros. Karşısında Sasha. Aman dikkat. Öf. Out'a attı. Bravo. Çok ilginç. İlk yarının son anları. Bir atak daha izleyeceğiz. Uzatmanın son bir dakikası. Kerem Demirbay ortayı yaptı. Öf, direkt. Direkten döndü. Icardi tamamladı. Çok iyi bir organizasyondu. Bugün iki topumuz. Evet, offside yok. Direkten geri döndü ve golle sonuçlandı. İlk yarı çok net bir skor aldık. 4-0 öndeyiz. İlk yarıdaki performansınız tabii ki harikaydı. Böyle devam edin, durmayın dedim. Dakika 48 Kerem. Davinson Sanchez'ten Kerem Aktürkoğlu kaptırdı ama Abu Fatu oradan topu aldı. Ndombele'den gelişi güzel bir vuruş. Kalecilerine geri döndüler. Uzun bir vuruşla Kaan Ayhan önüne aldı topu. Şimdi Sacha Boey sağdan ortaya göbeğe Ndombele, Abu Fatu yine kaptırdı. Rastgele uzaklaştırıyorlar. İyice bunaldılar. Oscar Gloukh. Oscar Gloukh önünde kaldı ama geçemedi. Kerem Demirbay. Şimdi Sacha Boey'e verdi. Geriye Kaan Ayhan. Kerem ortayı yaptı. Ah, yine direkt ama bu sefer yine tamamladık. <laughs> Kerem Demirbay'ın ortası, Kerem Aktürkoğlu'nun kafası direkte. Ve tekrar top Kerem Aktürkoğlu'nun önüne geldi. Sakince tamamladı. 5-0 yaptık. Kerem Demirbay, Kerem Aktürkoğlu, Abu Fatu sıfıra indi, içeriye girdi. Abu, ah be. Sacha Boey, Kaan Ayhan, Kerem Demirbay güzel döndü. Pası yerini bulmadı. Uzaklaştırdılar ama bir kontra çabası içerisindeler. İyi kaçtı oradan Hedlund. Yine direkt ama bu sefer tamamlatmadık. Kerem Aktürkoğlu'nun önünde kalan top. Bir orada bir burada top. Kerem soldan sağa doğru iyice böyle bir paralel koşu yaptı. Sacha Boey'un ortasından sonuç çıkmadı.
Ben yorgunları alayım. Kerem Demirbay çıksın. Çeren Doğur girsin. Ndombele çıksın. Massengo girsin. Bunlar benim ufaklıklar. Sacha Boey Kaan Ayhan'la yer değiştirsin. Abdülkerim Bardakçı girsin. Abul Fatu çıkıp Angelino gelsin. Tete yerine de Hakim Ziyech girsin. Vallahi 5 tane oyuncu birden değiştirdim. Dakika 60 bile olmadan. Bakalım yeni girenler salacak mı oyunu? Kerem 10 ortalaması var. Çıkarmaya kıyamadım. Bazen kızıyorlar niye 5'i çıkardın diye. Onun için dokunmadım açıkçası. Dakika 63, uzun bir top. Kaan söktü ama pası yere değil. Abdülkerim uzaklaştırdı. Radosevic'ten sağ kanata Vas. Vas'ın ortası iyi bir kafa vuruşu gelmedi Hedlund'dan, out. Hakim Ziyech orta, Masango direkten dışarıya. Dakika 70. Muslera kaleci vuruşunu yerden Kaan Ayhan'a verdi. Çok güzel gördü Kerem Aktürkoğlu'nu Kaan. Angelino. Angelino. Masengo. Çerendur. Üf. Vuruş iyiydi ama kaleyi bulmadı. Dakika 73. Korneri kullandılar. Uzaklaştırdık. Vaz güzel vurdu. Muslera korner atmayı bildi. Yine Muslera. Yok, rölantiye aldılar. Gördüğünüz gibi maç bitti. 5-0. Yani büyük bir trajedi yaşanmazsa bu turu geçtik diyebiliriz. Kerem Aktürkoğlu 2 gol 1 asistle maçın yıldızı oldu. Icardi de 2 gol attı. Çok çok iyi bir galibiyet aldınız. Herkese teşekkür ediyorum dedim. Kerem'i de bir övelim yani. Victor Nelsson Hertha Berlin'e gidiyor. İlk 11'de düşünmediğim bir oyuncu olduğu için mecburen satıyorum. Hem de ekonomimiz hiç iç açıcı durumda değil. Artık ne diyelim, Victor Nelsson'ın geçen sezon takımımız için yaptıkları emeklere teşekkür edelim ve yolumuza devam edelim. Beknaz'ı da oynatamayacağımız için oynasın diye sırf 1 milyon euroya Feyenoord'a yolluyorum. Çok büyük bir gelişme olursa 2,5 milyon euroya satın alma hakkı bende olacak. Şampiyonluk bahis oranlarında en favori biziz. 1'e 2. Ardından Fenerbahçe 1'e 3.75. Sonra Trabzon 9. Beşiktaş da 9.5'la geliyor. Başakşehir 34. Adana Demirspor 51. Buralara girmesek de olur. Gol krallığı iddiasında ise Pekhart ilk sırada, Wilfried Zaha ikinci, Icardi 3. Tadic 4. sırada. İstanbulspor'dan İbrahim Yılmaz ve Trabzonspor'dan da Mislav için hafife alınmayacak oranda iddiaları bulunuyor. Oliveira da artık Galatasaray'a veda ediyor. O da Watford'a gitti. Senenin en iyi oyuncu ödülünü de alabilecek futbolcuların başında Tadic, Angelino, Icardi, Ziyech, Pepe ve Dzeko geliyor. 1, 2, 3 tane oyuncu bizden. Beknaz Almazbekov da Feyenoord'a gidiyor 1 milyon euroyla. Mali durum birazcık düzeldi gördüğünüz gibi. En azından maaş bütçemizi düzelttik ama hala zarardayız. Brombay'la rövanşımızı yapalım. 12. bölüm yani sezon 2'nin ilk bölümü artık burada bitsin. Süleyman Luş da Blackburn'e gitti. Çok büyük bir paraya gitmedi. Mertens de gidiyor. Mertens bir sezonda gereğini yaptı. Abaldo'yu da yolluyoruz Roma'ya. Büyük bir performans gösterirse yine 2,5 milyon euro karşılığında bizler geri alabileceğiz oyuncumuzu. Bu maç Icardi'yi biraz dinlendirelim. Oscar Glough'u da dinlendirelim. Davinson Sanchez'i de dinlendirelim. Haydi bakalım. İlk maçı kolayca halletmiştik. İlk 50 dakikada 5 gol birden vurup sonrasında salmıştık açıkçası. Bakalım İkinci maçta bir şeyler yapabilecek miyiz yoksa yine yatacak mıyız? Maçın 11. dakikası ilk ciddi atak diye şu an önümüze geldi. Sacha Boey aldı topu. Kaan Ayhan. Tete. Halil'e gelmedi top. Sağdan geliyorlar. Orta. Aman dikkat. Yedik golü. <laughs> Kalemize gelemeyen adam kendi evinde ilk pozisyonda golü buldu.
Daha çok çabalayın diyeyim. Abul Fatu sakatlanmış. Onu daha fazla mahvetmeyelim orada. Kör Topal devam ediyordu fark ettiyseniz. İlk yarıdan ses çıkmadı. Soluk çıkmadı. Bizden de gol çıkmadı. Rakip kalede daha efektif olmamız lazım. Kaleyi bulan şutlar istiyorum dedim. Çünkü 9 şut denemişiz. Bir tanesi kaleyi bulmuş. Şimdi dakika 50. Angelino ceza sahasına girdi. Halil Dervişoğlu golü verdi hakem. Halil de attı. Icardi'yi dinlendirdiğimiz yerde Halil de görevini yaptı. Kerem'i alalım. Kerem bugün sakin takılıyor. Kerem yerine Wilfried Zaha girsin oyuna. Tete yerine de Hakim Ziyech girsin. Ndombele yerine de Torreira orada görevini yapsın. Ndombele'yi dinlendirsin. Kaan Ayhan Sanchez değişikliği olsun. Kaan Ayhan dinlenmiş olsun. Kazımcan Sacha Boey yerine ama 5 tane yapmışız ya, daha yeter. Dakika 56. Headland, Riveros, Kaan Ayhan'ın müdahalesi. Penaltı değil, korner. Kaan Ayhan'ı da zaten kenara aldık. Dakika 61. Yani galip gelsek galibiyet primi daha iyi. Kerem'in vuruşu. Abdülkerim, Torreira'dan Kerem Demirbay, Çerendur, Hakim Ziyech, Angelino, Halil direkt. Ah be, olsaydı zaten. Güzel ataktı ama güzel organizasyondu. Dakika 69. Sacha Boey'den Hakim Ziyech. Çerendur iyi bir pas veremedi. Çok da mağdur durumda bıraktı bizi. Evet, 2-1. Gençler hata yapıyor ya. Ne yapalım? Dakika 74'e giriyoruz. Kerem'den Davinson Sanchez. Şimdi sağ taraf Sacha Boey, Davinson Torreira'ya aktardı. Şimdi Hakim Ziyech ortayı yaptı. Bir daha yaptı. Olmadı. Çok zorladık oradan, olmadı. Radosevic, Hedlund. Adam her yerde. İyi bir pas veremedi ama. Nazar değdirdim. Kerem Demirbay. Hakim Ziyech. Hadi yavrum Zaha. Korner.
Yuh be Çerendur. Hem geriye iyi pas veremiyorsun hem düzgün şut çekemiyorsun. Bu maç böyle biter muhtemelen. Yenildik ama ilk maç 5-0 aldığımız için yenilgimizin pek bir manası yok. Zaten rotasyon yaptım fark ettiyseniz. 12. bölüm burada sona ersin. Sparta Prag'la eşleştik haliyle. Bundan sonraki bölümde 13. bölümde şu Sivasspor'la olan Süper Kupa maçımızı yaparız. Sparta Prag maçlarını yapıp lige merhaba deriz. Eyüpspor'la maçımızı yaptıktan sonra o bölümü de sonlandırırız. Bu bölüm ne yaptık? Çok bir şey yapmadık. Transfer sezonunu geçtik. Çünkü bütün transferleri ben editörden yaptım. Geçen senenin ortalarında anlaşmış olduğum oyuncular vardı. Onlar geldi. Ama sadece Galatasaray'ın değil, Galatasaray'ın, Fener'in ve Beşiktaş'ın bu kadar yoğun ve dop dolu bir transfer sezonu geçireceğini düşünmüyordum açıkçası real hayatta. O yüzden şu aldığım oyuncuların hiçbirini ilk 11'de oynatamıyorum. Oynatmayı da düşünmüyorum haliyle. Nelson'u, Reiss Nelson'u, Manor Solomon'u tamamen elden çıkarmayı düşünüyorum. Bu arada real hayatta hala Galatasaray'da olup benim sattığım oyuncular arasında Victor Nelsson var, Sergio Oliveira var, Beknaz Almazbekov var, Mertens var. Bu gibi oyuncuları tamamen Galatasaray'la vedasını da yapmış olduk. Mali durum gerçek hayatta yapılan transferlerden ötürü pek hoş değil. Bunu düzeltmeye çalışıyoruz. Maaş bütçesini daha anca rayına koyduk. 47 milyon eurolara kadar düştük. 56 milyon bütçemiz vardı. İstesek 9 milyonu buraya atarız. 12,5 milyon euroluk bir transfer bütçemiz olur da gerek yok. Transfer yapmayacağımız için. Bu bölüm böyle geçti biraz. Bir sonraki bölüm daha da hareketli olacaktır. Daha da heyecanlı olacaktır. Lige de başlayacağız. Şampiyonlar Ligi'ndeki 3. öneleme turunu da yapmış olacağız. Ardından playoff, ardından da grup etapları olacak. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abonem değilseniz sizi abone olarak bekliyorum. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Merak ettiklerinizi, sorularınızı, isteklerinizi, taleplerinizi yorum kısmına bırakabilirsiniz. Kasım'daki çekiliş için de hazır olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.